Selamlar babuşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Rimworld'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala tek boynuzlu yaratığımızı evcilleştiremedik ve... Oo, evcilleştirmişiz, hayret. İtaat ediyor artık. Ve e, abi hala gelişmeler yaşanıyor. De- ne anlatacaktım ben ya? Baba hala şu Green'in kafasını niye çektiğini, böyle Green'in e, alkol kullanma sorununu falan atlatamadık. Aynı zamanda yeni kıyafetler falan da yapamadık. Bir süredir yerimizde sayıyoruz abi. Bizi açacak şey araştırma ve üretim kısmındaki diğer zımbırıklar. Misal e, elektrikli ısıtıcı değil de burada bir elektrikli demirci yeri. Bu elektrikli demirci yeri sayesinde biz e, muhtemelen zırh falan inşa edeceğiz. O yüzden buraya elektrikli demirci yeri yapıyorum ve şuraya koltuk yapıyorum abi. Aynı zamanda ne kadar kumaşımın bağlı olduğuna, yani ne kadar kumaşım olduğuna bağlı olarak değişir. Bayağı kumaşım varmış. Şuradaki tüm sandalyeleri kırıp onun yerine buraya koltuk yapıyorum abi. Oturup koltukta yesinler yemeklerini. Birazcık daha lükse kaçsın. Şurada gördüğünüz gibi zaten televizyon televizyon yaptık. Şunları kardeş destruction eder misiniz? Koltuk yapacağım oraya ya. Baba inanın eğer koltuk yapacağım. Abi şimdi buradan ne yapılıyor? Mace Spear Great Bow mu? Gladius kılıç mılıç böyle. Yakın dövüşçüler için bu ya. Ay pek umduğum gibi olmadı. Vallahi pek umduğum gibi olmadı hocam. Baba kırın şunları, destruction'layın. Ben zaten ev eşyalarından oraya koltuk dizayn edeceğim abi. Böyle baba koltukta oturun, koltukta e, oturup yiyin yemeğinizi ya. Mis gibi abi, koltukta oturup yiyin yemeğinizi. Daha ne? Ya muhtemelen böyle bunların o zaman ihtiyaçlarından konfor kısmı artacaktır. Yani şu konforu e, arttırmamız lazım ya. Rahat mobilyalarda oturarak ya da uyuyarak kazanılır. Abi bizim artık bence yatakları değiştirme vaktimiz geldi ufaktan ufaktan ya. Kargo kapsülü. Ne geldi abi kargo kapsülünden? İlaç. Çok güzel. Green'e kafası çektirmelik materyal geldi abi. Taşıyın şunları. Ee, burada abi burada bir yığın çelik çürüf yığını var. Bunları falan niye biz şey yapmıyoruz misal? Arkadaşım. Benim avladığım hayvanı yemezsen sevinirim ya. Bak mis gibi deri koltuklarda oturuyorsunuz artık Green. Panter. Aslanım şu tahta kasap masasını hızlandırsana ya. Lan bizim avladığımız kurbağayı murbağayı yiyor herifler. Abi yine mi ya?
Sağlık koşulu mu geliştirdi Green? Abi Green'e bir boklar oluyor ya, hayırlısı bakalım. Sağ göz gitti, sol gözde, sağ böbrekte damage aldı. Kan süzme hızı falan azalıyor. Abi bu karı gidici, ben sana söyleyeyim. Bu karı gidici. Baba bizim acilen tıbbi yatak yapıp ee, bu ablayı tedavi etmemiz lazım. O kadar kafa çekersen tabii olacağı bu. Abi tahta çift kişilik yatağı sal yani şurada. O bizim o yatağı yapmamız şart abi. Biz o yatağı yaptık yaptık yapamadık, babalara geldik. Sen ne yapıyorsun? Bil gidip odana uyusana. Benim ne... Abi çelikten yapalım e, şeyleri. Bayağı bir çeliğim var zaten. Koltukları falan çelikten yapalım abi artık. Koltukları çelikten yaparsak e, biraz biraz daha iyi hale gelecektir elemanların konfor durumu. Sevgili dostum, şu taşıma konusunda bize itaat etsen çok hoş olacak. Abi kurumuş etlerimi yemez misin kurt? Artık kurumuş etlerimi falan yemeyin ya. Orange sen ne yapıyorsun abla? Hayrola? Ha tamam tamam. Ya metal parçasını sal kardeşim, ilaçları al, ilaçları. Metal parçasını ne yapacaksın abi? Evcilleştirebiliyor muyuz? Evcilleştiremiyoruz. Traders geldi. Peki. Ee, Levago gidip trade'e bakar mısın? Vallahi hangi işle meşguldüm bilmiyorum. Seni işinden alıkoydum ama trade'e bir gidip bakmanı istiyorum senden. Hayrola abi, ne getirdiniz? Ee, kurtlarımı satmam. Abi şu trombonun değere bakar mısın? üç bin üç yüz altmış altı gold. Peminkan. Ee, satmam abi. Bileşen satmam. Ee, bitkisel ilaç satmam. Ee, ondan sonra tahta mızrak, ok mok falan, piyade tüfeği satmam. Ee, sizden alabileceğim bir şey var mı? Maymun. Maymunu ne yapacağız ya? Baba maymun aldık diyelim. Maymunu ne yapacağız? Şimdi bir de öyle bir soru işareti var. Yani maymun mu besleyeceğim yanımda ya? Nasıl bir kabilesiniz? Kardeş siz gidin buradan ya. Maymun sat maymun satıyoruz diye gelmişler abi. Ya kafanı kaldırıyorsun böyle. Oley be diyorsun. Ticaret yapacağız falan filan böyle. Elemanlar bir geliyor. Baba ne satıyorsunuz? Baba maymun. Muhabbete bakar mısın ya? Ne satıyorsun baba? Baba maymun satıyorum ben. Maymun. Ne iş yapacak bu maymun abi? Ne iş yapacak abi bu maymun? Sevgili ticaret kolonisi. Bu maymun ne iş yapacak kardeş? Abi şunların güç vermesini kesin. Depolar neredeyse fullenmiş. Sıkıntı yok. Ee, ulan yalnız var ya biz harbiden şu efsanevi yaratığı evcilleştirdik ya.
Yani yavaş yavaş artık o da itaat etmeyi öğrenir ya. Kyoto şu araştırma masasını bir yapar mısın kardeş? Kurban olayım şuraya, şuraya bir yere o ameliyat masasını yapalım. Yani senin karının böbrek möbrek gidiyor usta. Bizim bir yerden böbrek falan bulmamız lazım ya. Böbrek bulacağız, böbrek nakli yaptıracağız, böbrek nakli falan yaptıracağız diye ben ıdı bıdı konuşuyorum da. Tıp yeteneği üç. Levago tıp yedi. Tamam, Levago'ya yaptıracağız o yetenekleri. Abi ağaçları falan kesin şuranın. Şurayı bir tertemiz hale getirin. <clears throat> Ulan yine şey yapıyor, yine şey yapıyor baba. Yine buradan e, yemek yapıyor, yine buradan yemek yapıyor. Ha! Çok güzel abi. Hastane yatağı teknolojisini araştırmışız. Şimdi hastane yatağı teknolojisini araştırdığımıza göre buradan tıbbi monitöre gidebiliyormuş. Tıbbi monitör için çok yönlü analizör lazımmış. Kolonistlerin çok yönlü analizör yapmasına izin verir. Araştırma tezgahına yakın konumlandırılırsa araştırma hızını arttırır ve yüksek seviye araştırma projelerine izin verir. Kardeşim gel. Kardeşim gel. Baba bir saniye. Baba ev eşyası. Abi hastane yatağı. Abi hastane yatağı. Bir tane hastane yatağı yapabilir miyiz şuraya? Ayrıyetten yarın zaten sabahtan bunların e, normal şeylerini kaldıracağım. E, normal yataklarını falan kıracağım abi. Artık bu elemanlar e, çelik yatakta falan yatacaklar. Bu arada baya baya güzel koloni yapıyoruz ha. Kolonimiz ilerliyor, gelişiyor abi. Kardeş siz ne yapıyorsunuz? Takılın abi. Ha şimdi bir şey soracağım. Abi nişancılık yeteneği yüksek olan Orange'ın atış sıfır, Kyoto'nun atış üç, Leria'nın atış yedi, Green'in atış dokuz. Abi Green'e piyade tüfeğini versene ya. Green tüf tüfü sal, piyade tüfeğini al Green. Abi senin atış yeteneği nasıl sekiz? Ben ona hayret ediyorum ya. Ben hayatımda böyle bir atış yeteneği sekiz görmedim. Ticaret karavana ayrılıyor. Defolup gitsinler babala. Kargo kapsülü. Ne satıyor? Maymun. Fine meal. İki tane fine meal geldi. İki tane de şey geldi. Al baba, taşırsınız bunları. Abi hastane yatağını yapabilir mi biri hızlıca? Bil, sana güveniyorum aslanım. Bile sana güveniyorum dedim. Adam yemeğe oturdu. Abi Green'i kurtarmamız gerek. Çünkü Green e, yavaş yavaş babalara geldi. Yani böbrekleri kan süzmüyor abi Green'in. Gözlerden birisi gitmiş zaten, mahvolmuş. Sağ gözü mağ gözü pert. Arada gidiyor kafayı çekiyor çekiyor falan, kendini hallediyor. Baba Panter nerede? Panter paralel evrende miydin az önce Panter?
Abi bir saniye Green, şu hastane yatağına bir yatar mısın abi? Hastane yatağına yatmıyor Green. Bizim o çok yönlü analizörü falan almamız lazım anlaşılan ya. Gerçekten şu an nasıl tedavi edeceğim hiçbir fikrim yok. Çünkü e, oyun bana tutorial kısmında sadece bitki ekmeği falan öğretti abi. Buradan patatesini, soğanını yetiştirirsin, az karnını doyurursun ha dedi böyle trailer kısmı. Tamam mı? Ben de o trailer kısmını bitirdim abi. Onun dışında hiçbir konuda bir fikir sahibi değilim. Yani hiçbir şey bilmiyorum yani. Adam böyle bir trailer yaptı abi yani. Şey diyor böyle, e, çift kişilik yatak. Abi iki tane çift kişilik yatak yapacağız. Baba çelikten yapalım ya. Çelikten. Normal yataklar da çelikten abi. Soylu yatağı. Ee, ama bizde soylu mu var ya? Masa. Uzun masa. Abi uzun masayı da çelikten yapıyoruz yarın. Vazoları da çelikten yapıyoruz abi. Tamam. Şimdi baba. Şunları daha niye bitirmediniz lan? Kumaşlar yarım kalmış. Haydele. Neyse beş tane yemek masası yeter şimdilik ya. Abi o çok yönlü analizörü yapıp Green'i kurtarmam lazım. Çünkü e, aksi takdirde Green e, zıbaracak ve Kyoto Green nasıl ölür lan diye depresyona girecek ve grubun araştırmacısı yatarsa oyun biter abi. Grubun araştırmacısı yatarsa oyun biter. Vazoları falan... Mısır. Abi kış bastırdı yine. Abi ekinler yetişmiyor. Yeterince enerji depoladı mıydık? Yeterince enerji depolamış vaziyetteydik galiba. Abi arka planda yetiştirmeye devam ediyorsun hocam. Hayır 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 hayır. Hiçbir şey kaldırmıyorsun. Hepsinin düğmeleri açıyorsun abi. Hepsinin düğmeleri açıyorsun. Şunları da açıyorsun abi. Odun atıp yakmaya başlayın. Ama yani söveceğim abi. Şunu birisi tamir edebilir mi? Green şunu tamir eder misin? Orange tamir etmeye geliyor. Eyvallah abi. Eyvallah. Şu yatakları kırın. Tamam mı? Yatakları yeniliyoruz abi. Yatakları kırın. Masayı kırın. Yenilemeye gidiyoruz baba. Tıbbi yatakları kırın. Her yeri yeniliyoruz abi. Her yeri yeniliyoruz. Kırıyor musun yatakları? Eyvallah. Şimdi buradan çelik yatak. Abi yani çelikte yatmak ne kadar sağlıklıdır? Orası artık size kalmış. Benim umurumda değil açıkçası. Ben sadece lüks istediğiniz için lüks yer yapıyorum. Lavago kırmaya devam. Lavago. Tahta yatağı kır. Ha, Billa için ayrılmış. Billa kıramıyor ki. Yarım saatte kırıyor abi adam. Tamam.
Şimdi götünüz çelik yatak yüzü görünce daha mı mutlu olacaksınız abi? Yani ben çok çok fazla şey kastım. Eksi yirmi beş derece. Ha, tamam orayı hallettik, orayı hallettik, eyvallah. Enerji tutuyordu değil mi baba? Kıl payı tutuyordu galiba ya şunlarla birlikte çalışınca. Yalnız benim ekinler mort oldu ya. Seracılık yapacağız abi. Benim ekinler mort oldu. Şu ee, tamam. Bütün masa şeyleri çelikten yaptık, yatakları. Şimdi sahip belirle. Baba burada ee, Panter'le Lavago mu sevgiliydi? Lavago. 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 Sosyal. Panter'le Lavago sevgili abi. Şu yatağa Panter'le Lavago'yu şey yapacağız. Panter and Lavago. Green'le şey sevgiliydi abi. Ee, Green evlilerde daha doğrusu ve Kyoto. Ee, buralara da artık e, geriye ne kalıyorsa. Liria. Şu tarafa e, sahip belirle. Liria. Orange. Baba buraya da Bella gelecek işte. Baba neredesin? Bella Vilor varıyor. Gel. Abi şuraya ev eşyalarından iki tane çelik yatak atıp... E, gerçi burada hastane yatağımız var ya. Baba bir tane daha hastane yatağı atabiliyor muyuz? on ilaç gidiyor ama. Abi şuralara birer hastane yatağı atayalım da. Masa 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 masa. Ulan az daha masayı unutuyordum. Baba al çelik masada yiyin yemeğinizi. Al çelik masada yiyin. Alın ulan. Alın ulan. Size her şeyi sağlayan bir babuşunuz var, dua edin ki. Kardeş şimdi benim buranın ısısını arttırmam gerekiyor. Şurada bir ısıtıcım var abi. Burası yirmi bir derece. İki tane havalandırma yaparaktan bu ısıtıcının olayını sağlayabilirim sanırım. İki tane havalandırma yapıyorum abi. Bu bu odayı aydınlatacak. Bu da bu odaya ısı geçirecek. Komple burası yirmi bir derece olacak. Şuraların ekside durması önemli. Yemekler ekside durduğu sürece bozulmuyor çünkü. Bakalım sıcaklık hala iki. Nasıl iki kardeş? Bu burayı bağlıyor, bu burayı bağlıyor. Buranın sıcaklığı yedi, buranın sıcaklığı üç. Yavaş yavaş artıyor. Tamam. Çok yönlü analizörü araştırdık abi. Şimdi o çok yönlü analizör e, şudur muhtemelen. Bunun için plaka çelik gerekiyormuş. Ben plaka çeliği nasıl üreteceğim peki? Abi buradan e, plaka çelik üretme gibi bir seçenek var mı? Sıçtık. Sıçtık. Plaka çelik nasıl üretiliyor biraderim? Panter niye uyumuyorsun koç?
Pantar uyusana koçum, uyuyun yani. Konfor nasıl baba? Konfor nasıl? Ya konfor güzel. Güzellik. Güzellik bir kişinin etrafındaki şeyleri e, gördüğü olarak ne kadar zevkli bulunduğunu gösterir. Abi valla güzellik... Yani ne bileyim size ben nasıl bir güzellik yapabilirim ki? Deri koltuklarda oturuyorsunuz lan. Tahta taburelerde oturuyorduk. Artık kıçınız deri koltuk yüzü gördü. Yüzsüzlük yapmayın kardeşim ya. Yüzsüzlük yapmayın babacım. Kıçınız deri koltuk yüzü görmüş mis gibi. Bunların çalışmasını engelleyen bir şey var mı? Yok. Güneş panelleri yarı yarıya çalışıyor. Bu enerjiler emilecek. Bok yedik ya. Şunlara bir zarar gelmemesi lazım abi. Birisi solar flare mlare atacak. Biz yine götlere geleceğiz. Bakın iyi izleyin abi. Ne yapıyoruz baba? Şuranın Simple Meal'ı devam ederken buranın da e, şeyi devam ediyor abi. Kurumuş eti devam ediyor. Kurumuş et yapabilmemiz için o üç yüz otuz altı birim peminkanımız var. Çok güzel. E, abi kurumuş et yapabilmemiz için avcılık yapmamız gerekiyor. Nasıl avlanabiliriz? Baba şurayı komple avlayabiliriz abi. Buraları avla baba. Vargı sil. Ona ateş edeceğim diye buna da vuracaksın. O yüzden bunu da sil. Abi yani ne avlayacağımı şu an şaşırmış vaziyetteyim de. Bizim o çok yönlü analizörü yapıp bir şekilde artık e, şeye başlamamız gerekiyor ya. Kardeş şurayı şöyle bir kazar mısınız? Madem boşta adamımız var baba. Şöyle bir kaz şurayı. Yan tarafımızda yer açalım. Burada sudan dolayı şey yapamıyoruz bu arada. Green. Green elindeki makineli tüfek. Kardeş gözünle baktığına... Ben Green'e avcılık yaptırıyorum. Oğlum Green'in göz sakat. Seni çılgın, hadi oradan. Green'in göz sakat abi. Baba şunu da avla. Sıkıştırılmış çelik damarına çarptık. Gayet nice. Gayet nice. Abi çatının altında kalmasınlar bana yeter, tamam mı? Çatının altında kalmadığınız sürece benim için problem yok. Baba şöyle bir birim, bir birim, bir birim, bir birim, bir birim. Şöyle birer birim kazın abi şuraları. Bir kolonici boşta. Hala nasıl boşta bir kolonicim olabilir ya? Kyoto. Ha, Kyoto niye boşta? Çünkü Kyoto'ya araştırma vermedik. Ona araştırma vermemiz lazım. Baba çok yönlü analizleri araştırdık, aldık. Ee, pompalayı, pompa sistemini de alabiliriz. Havan topu, bomba, yangın köpüğü, jeotermal güç.
Gayzerler üzerinden güç üretmenizi sağlar. Baba bizim dibimiz Kaiser zaten. Moruk harika. Harika abi. Panter. Aslan parçası. Allah abi. üç yüz tane peminkan orada var. Ee, burada peminkanım yok. Burada peminkan var mı? Yok. Burada ama simple meal var ya. Abi yüz yetmiş bir tane simple meal var artık yani. Burası sülalemi doyurur ya. Salar mısınız abi? Kurumuş et yapalım. Salar mısınız hocam? Kurumuş et yapalım bence. Green gece gece kime sıkıyorsun? Hadi inşallah. Hadi inşallah Green. Hadi inşallah. Umuyorum ki olacak. Allah peygamber aşkına. Abla şuraya gelir misin? Şuraya gelir misin? Şimdi avlanır mısın? Bir grup bizi ziyarete gelmiş galiba. Ee, ne? Niye bize ziyarete geldiniz abi? Hayırdır? Emanet var mı üstünüzde? Vallahi sizi taratabilirim ha. Gelip benim yemeğimi yiyeceksiniz değil mi lan? Misafir geldik diye. E, oldu anasını satayım, oldu. Abla avlan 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 avlan. Panter. Panter önce kurumuş et kesimi panter. Önce kurumuş et kesimi, sonra peminkan. Sonra yemek panter. Sonra yemek. Abi birbirinizi vurmayın. Kurban olayım birbirinizi vurmayın. Deriya'ya güveniyorum da şeye hiç güvenmiyorum bak. Ağzına sıçtı. Ağzına sıçtı ya. Sol bacağından vurmuş piyade tüfeğiyle. Allah'ım yarabbim bunlar birbirini tarıyor ya. Nereye kurumuş et yapıyorsun değil mi Leria? Güzel abi, güzel güzel. Peminkan güzeldir usta. Peminkan güzeldir. Bol bol peminkan baba. Bol bol peminkan. Oha, taşımacılığa falan mı yardım edecek bu artık? Yok baba, eğitemiyoruz ki. Bölge açığa çıktı. Abi bir saniye. Ya tamam, çık, açığa çıkan bölgenin farkındayım ya. Şurayı da kazınca muhtemelen burası düşecek. Tam düşmediğine göre sorun yok. Gaz. Komple gaz abi. Komple gaz.
Leria tamamen iyileşti. Çok şükür birbirinizi taramazsanız pek bir sorunumuz yok aslında. Ya tek problem sizin birbirinizi taramanız ve benim plaka çelik bulamamam. Plaka çelik bulabilmem için e, eminim ki bu e, güç kısmından değil de. Abi saniye, güç kısmından şey açıldıydı değil mi bizim? Batarya falan değil, güç değil, üretim değil. Abi böyle bir haberleşme teknolojisi ya. Allah Radio with e, abi traders, aynen aynen. Aynen baba, şuraya koyar mısın şunu? Trade'cilere bakacağız ya. Abi ev eşyası, koltuk. Buraya bir de koltuk bekliyorum da biz o koltukları biraz zor yaparız gibi. Abi şunu bir saniye, kumaştan değil, bunu sal baba. Bunu sal. Ee, bu koltuğu baba şeyden yapalım. Elimizde neyimiz var ki bizim? yüz tane. yüz on yedi tane. Ne var abi bu? Muffalo leather. Tamam, Muffalo Leather'dan yapalım abi koltuğu. Kardeş Muffalo Leather nerede? Muffalo Leather. Baba bir tane şuraya Muffalo Leather'dan koltuk yap. Leria ne yapıyorsun canım? Televizyon izlesene bacım. Televizyon izlesene. Aa, tabanca gelmiş. Bil. Tabancayı al. Tabanca. Tabanca diyorum ya. Taramalıyı al abi. Ee, babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. RimWorld'un gelecek bölümlerinde görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.